2025 KYK burs ve kredi için taahhütname onayı yaptım. Başka bir işlem yapmam gerekiyor mu? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 KYK burs ve kredi için taahhütname onayı işlemleri devam ediyor. En geç 9 Kasım Pazar günü saat 23.59'a kadar E-Devlet üzerinden taahhütnamelerinizi onaylamanız gerekiyor. Onaylamazsanız hakkınız yanacak, kredi veya burs alamayacaksınız. Çok soru geliyor sizlerden. Hocam taahhütname onayı yaptım, bundan sonra yapmam gereken bir işlem var mı diye ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan tüm burs ve yurt haberleri bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, E-Devlet üzerinden taahhütname onayını tamamladınız ve artık başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu süreçten sonra ziraat kartınızın size gelmesini bekleyeceksiniz. Banka kartınız başvuruda belirttiğiniz adrese gelecek. Eğer adres değişikliği yapmak isterseniz Ziraat Bankası şubelerinden ya da internet bankacılığı üzerinden kartınızın teslim edileceği adresi değiştirebilirsiniz. Videomuz buraya kadar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.